Yüzünü güldürmek için ne kadar çabalasam da mutluluğumuza gölge düşüren bir şeyler oluyor değil mi? Seni böyle görünce bizi bu hale getiren her şeyi yok etmek istiyorum.
Öyle deme. Şu güzelliğe bak. Ne yaşanırsa yaşansın sanki bu mavilik bütün karanlığı yok ediyor.
Rıhtımdaki amcanın dediği gibi kimsenin hayallerimizi ertelemesine izin vermeyeceğiz. Keşkeler bırakmayacağız arkamızda. Ne olursa olsun mutlu olmanın bir yolunu bulacağız.
Ben zaten seninle çok mutluyum.
O zaman sıra sende.
Ne sırası?
Dileğini söylemedin. Dün gece yarım kaldı.
Söyleyince gerçek olan dilek. Tamam.
İnsan dilek tutarken ya da hayal kurarken neden gözlerini kapatır?
Çünkü bazı şeyler gözle görülmez. Kalple hissedilir.
Ne hissettin peki kalbinde?
İki ailenin düşman olmadığını. Ben iki büyük aile. Aslan Beyler, Şadoğulları. Kimse kavga etmiyor. Herkes birbirini koruyor, kolluyor, seviyor. Bir düşünsene Miran.
Düşünemiyorum Reyyan.
Beyaz suya gitmişiz pikniğe. Kocaman bir sofra kuruluyor. Herkes telaşlı, heyecanlı, mutlu. Sofraya yemekler taşınıyor. Ya dur. Erkekler de top oynuyor. Sen babamın attığı topla gol atıyorsun. Birbirinize gülüyorsunuz.
Azat abimle Elif çok mutlu. Gönül'le Yaren kız kardeş gibi olmuş. Bundan pek emin olamadım ama.
Diğerlerine ikna oldun ya.
Bozma Miran.
Tamam, bozmayayım. Hatta Handan Hanım'la yengem kanka olmuşlar. Sürekli dedikodu yapıyorlar. Böyle bileziklerini sallaya sallaya babaannemi çekiştiriyorlar. <laughs> Değil mi?
Bir köşede babaannenle dedem uzun bir sohbete dalmışlar. İşler iyice büyümüş. Öyle şükrederek bizi izliyorlar.
Tamam. Benim için bu dilek burada bitmiştir.
Güzel olmaz mıydı?
Bizden bahsetmedin.
Biz kızımız olmuş. Bir de sana çok benzeyen bir oğlumuz.
Bir dakika. Ne dedin?
Oğlumuz dedim.
Ne olmuş?
Oğlumuz.
Bana benzeyen bir oğlum. Bizim. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu dilek söyleyince gerçekleşiyor.
Biliyorum, ben de o yüzden söyledim ya.
O yüzden söyledim.
Miran Bey kahvaltınız hazır, buyurun.
Ben doydum.
Ne doydun? Denize bakmaktan hiçbir şey yemedin. Gel.
Miran.
Gel bakalım. Gülme öyle.
Tamam, bitti.
Bu kadar.
Hı hı.
Denize bakacağım diye aç kalıyorsun.
Ne yapayım? Doya doya bakmadım diye pişman olmak istemiyorum. Ama doyamıyorum da, baksana şu güzelliğe.
Kesinlikle katılıyorum. O kadar güzel ki bakmaya doyamıyor insan.
Miran yapma.
Şimdi senden bir şey isteyeceğim.
Ne?
Gözlerini kapat.
Ya sen delirdin mi? Ben bu manzaraya hiç gözlerimi kapatır mıyım?
Bana mı dedin?
Deniz için söyledim.
Hadi kapat gözlerini, ellerini aç. Açabilirsin.
Bu ne?
Hediyen
Kalem almışsın.
bu sadece bir kalem değil. Aynı zamanda senin hayalin. Beğenmedim.
Beğendim, beğendim, çok beğendim.
Bir kalem, bir kağıt. Eli kalem tutan bir kadın kendiyle beraber bütün dünyanın kaderini değiştirebilir Reyyan. Bu kalemin sana vereceği güç benim vereceğimden çok daha fazlası.
Miran?
Ben sana sadece hediye almak istemiyorum. Hayallerine kavuşmana yardım etmek istiyorum. Sen çok ama çok güçlü bir kadınsın Reyyan. İstanbul gibi. Ben daha da güçlü ol istiyorum. Sen yarım bıraktıklarını tamamla. Ben de sen hayallerin için çabalarken yanı başında olurum.
Miran sen...
Senin en büyük hayalinin yarım kalan eğitimini tamamlamak olduğunu biliyorum. Ama yarım bırakmayacaksın. Bırakmayacağız. Sen hayallerini gerçekleştirirken ben de seni bütün kalbimle destekliyor olacağım.
Bu hayatımda aldığım en güzel hediye. Çok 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 teşekkür ederim.
Biz birlikte büyüyeceğiz. Birlikte güçleneceğiz. Hem kendimizi hem de ailemizi büyüteceğiz. Sen eğitimini tamamla. Bir kızımız olsun. Sen de ondan önce sevdiğim son kadın ol istiyorum. Dün yarım kalmıştı. Sevgililer günümüz kutlu olsun bir tane.
Sevgililer günümüz kutlu olsun.
Jandarma komutanı. Alo komutanım. Ne diyorsunuz komutanım? Ben zaten eşimle İstanbul'dayım. Vallahi çok güzel denk geldi. Tamamdır. O zaman adresi bekliyorum sizden. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ne oldu?
Sonunda beklediğimiz haber geldi Reyyan. Galiba aradığımız jandarmayı bulduk. Kaptan! Rıhtıma dönelim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.